Şerafettin'im merhaba.
Merhaba Hasan abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
Canımız sağ. Allah seni çok güzel yaratmış. Ben de seviyorum güzel olduğun için.
Allah razı olsun. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar Şerafettin'im.
Evet, neler yaptın görüşmeyeli?
Vallahi hiçbir iş yapamadım. Yani ne iş yapabilirim de.
Evet, yaş artık ilerledi.
Soluduk kaldık. Ya son duvara dayandı.
Rabbim sağlıklı ömürler versin. Sağlıklı diyorum, evet. Evet.
Cümlemize.
Evet, söylemek istediğin bir şey var mı Hasan amca?
Yok, hiçbir şey yok. Hayırlı işler. Şerafettin Bey, bay bay.
Teşekkür ediyoruz. Seni gördük, mutlu olduk Hasan amca.
<laughs> Yani belirde adını anlıyorlar. Ya sen Şerafettin'in adamısın. <laughs> Ya ben o adamı çok güleç görüyorum. Onun için konuşmayı çoğaltıyoruz biz.
Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Dostlar için bir el salla.
Sağ ol. Allah razı olsun. Güle güle.